Sayın devlet büyüklerime, sayın milletvekillerime seslenmek istiyorum.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde elektrik kesintileri nedeniyle yaşanan gerginlik konusunda açıklama yapan Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyüpoğlu, çiftçi ile jandarma karşı karşıya getirilmemelidir dedi. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine bağlı Pekmezli Kırsal Mahallesi'nde elektrik kesintilerine tepki gösteren çiftçiler yolu kapatarak yetkililere tepki gösterdi.
Sulama sezonu on beş gün kalmıştır. Bu on beş gün zarfında bütün ilçelerimizde özellikle son zamanlarda bu TEDAŞ firması namus bekçimizi, askerlerimizi ve çiftçilerimizi karşı karşıya getirmektedir. Özellikle Urfa halkı, çiftçilerimiz bunu hak etmemiştir. E, pamuklar zaten Koza'da yirmi gün sonra pamuğunu biçtikten sonra borcunu öderler. Ödemeyene de gereken cezayı yapsınlar. Son zaman on beş gün kalmış bu zamanda e, evvel gün Hilvan'da, dün Viranşehir yolunda, bugün Akçakale'de, yani askerimizle vatandaşımızı karşı karşıya getirmenin bir anlamı yok. Urfa çiftçisi, Urfalı bunu hak etmemiştir. Devlet büyüklerimize özellikle seslenmek istiyorum. Bir an önce bu firmaya dur demeleri lazım.